İkizler burcu Mart ayında yeni bir çıkış yapmaya başlayacak. Çünkü bu özellikle iş alanında çıkışlar söz konusu olacak. Aşk hayatıyla alakalı Şubat'ta karşılaştığı bazı yeni aşklar, yeni kişiler söz konusu oldu ama Merkür'ün geri hareketiyle birlikte kafaları biraz karıştı. Bence İkizler Burcu'nun özellikle Mart ayında iş kariyerle odaklanmalarını tavsiye ediyorum. İş kariyerinde eğer gerçekten odaklanmayı sağlarlarsa, ne istediklerini bilirlerse kariyeriyle alakalı çok büyük çıkışlar yapacağı bir dönem. E, isimlerini duyurabilecekleri, yaptıkları projeleri insanlara tanıtabilecekleri, e, dünya çapında bile olsa ufacık gördükleri bir şeyi tamamen çoğaltabilecekleri bir dönem, bereketli bir dönem. Yani tanıtım, reklamcılık, e, ön plana çıkartabilecek ne varsa bu ay içerisinde bunların hepsini gerçekleştirebilirler. Zaten bu yılın en şanslı burçlarından bir tanesi de e, İkizler Burcu. Yılın ikinci yarısından sonra daha bunları farklı yaşamaya başlayacak ama Mart ayı bunların tam temel taşlarını yerine oturtturma dönemi. Yani bir inşa, inşaata başladık, başladıklarını düşünsünler. Bu ay içerisinde yaptıkları, sergiledikleri tüm davranışlar, yaptıkları tüm anlaşmalar ya da tanıştıkları tüm insanlar bu yıl içerisinde hayatlarında kalacaklarını söylüyoruz. Yani bu ay onlar için en önemli şey iş, kariyer, parasal durumlarında rahatlamalar söz konusu olacak, işlerine bağlı. O yüzden aşk değil de daha çok işe yönelmeni tavsiye ediyorum. İşle geçecek bol bol bir Mart ayı onları bekliyor.